Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız ve burada nelerimiz var? Öncelikle küçük bir kutumuz var. Sonra küçük kutu ve büyük kutumuz var. Tabi bunları şimdilik açacağız. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Bir şey çıkmadı. Güzel. Şuradan ne gelecek? Rico geliyor. Küçük kutudan Rico geliyor gördüğünüz gibi. Şu büyük kutudan ne gelecek? 3 yazdı. Bir şey gelme ihtimali var. 8. Penny gelmiyor. 13 El Primo ve 15 Colt. Rico'nun hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Öbür videomda da Cin çıkmıştı. Önceki videomdan da Piper ve Bea çıkmıştı. Şimdi de bölüm bak Melikan KT şey çıkmıştı. B ile Piper Mete'nin hesabına şey çıkmıştı. Mete'nin hesabına dur unuttum şu an. Ha, Genie çıkmıştı. Mikrona'ya bir şey çıkmamıştı. O yüzden bugün Mikrona babamın hesabını oynayacağız. Çık. Çık. Let's go. Dedim. Ödülümüzü aldık. 31 32 olunca ne oluyor? Yeni görevler de gelmiş, güzel. Bunları tamamlarız. <laughs> Ama çok var daha. Yani 100 elmas yerine küçük kutu olsaydı daha güzel olacaktı. Büyük kutu, küçük kutu, büyük kutu. 20 elmas 10 oluyor. Sonra ben büyük kutu açarım. Bunları sırayla arayacağız. Evet, niye gösteriyorum bilmiyorum. Neyse şimdi geçiyoruz. Evet, hemen görevlerimiz buradaymış. Zaten burada 200 var. 200 oradan gelecek. Öncelikle şu Nita'nın kalan şeyini tamamlayalım. 15 kaç kişi öldüreceğiz? Neyse öldüreceğiz işte. 250 oradan alıyoruz. Şimdi bunları hemen öldürelim. Tek attık. Kulli at bakalım. At hızlı at. Ben attım. <laughs> En son bana verdi, ben attım. Değişik bir şey oldu. Aa. Alayım. Gideyim.
Ya ben ne yaptım? Şekilli gol atayım derken. Ama yemiş tokadı yapacağız adamla. Yemiş tokatını. <laughs> Yemiş tokatını yaptık. Daha iki kişi mi öldürebiliyoruz ya? Bayağı bir zorlayacak. Bir de kupası düşük olduğu için adamlar kolu oluyor ve hızlı atabiliyoruz. O yüzden zor olması lazım. Zor değil de normal işte olması lazım. Öyle alalım. Hepsi düşük kupada olduğu için. Bak. Bilerek atmadım. Neden? Adam öldüreceğim ben. Öldüremiyorum ki. Adamlar beni öldürüyor. Gitti, patladı mı ne? Patladı galiba. İkisini de aldım. Bak. Mikrona gol atıyor. Mikrona okumayın. Mikrona diye yazılıyor. Oo, ultimayı yaptık adamla. Anayım ölme, ölmedi adam. 96 canı kalmış ama. Şunu da alayım ben. Sonra ayımı salayım. Yanlış yere saldım ama olsun. Yemiş tokadı yapacağız. 83 canım kaldı. Ay gitsene lan, saldır onlara. Yemiş tokadı yapacağız daha adamlara. Ya abi ya, video uzuyor. Neyse ben bir hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. 7 kişi öldürmüşüz. Hani oynuyoruz ve oturdu işte orada 7 kişi öldürmüşüz ve 300 aldık. Güzel. Ben 100 elmas, 100 elmas dedim. 100 elmas olsa zaten direkt mega kutu. <laughs> Sonra büyük kutu açacağız. İşte öyle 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 devam edeceğiz. O bu çok iyiymiş. Böyle sağ görevlerden. Ha, bu da iyiymiş. O zaman videomuzu durduruyorum ve kısaca hemen geleceğim. Görüşürüz. Evet kankalar, 250 28 378 aldık. Hemen gelsin ve bir tane yerimizi açtık ve büyük kutu var burada. Evet, çok güzel. Böyle böyle devam edeceğiz. O zaman kaldığımız yerden devam edelim.
Yine durduracağım. Yapacağım bir şey yok. Video uzuyor yani. Canlı yayın olsa belki şey yapardım. Ama canlı yayın değil. Evet kankalar, geldim. 250 aldık buradan.
Pedals to the metal.
Ama büyük kutuya ulaşamıyoruz. Bir arkadaş iste atmış, kabul eder Mehmet. Basıyoruz, olmuyor, oldu. Doluymuş. Tamam, doluşa dolu. Şimdi yine geleceğim. Geleceğim. Bir yıl sonra. Evet kankalar, uzun bir aranın sonunda geldim. Geldim. Ve buradan 500 aldık. Ve 10 da buradan geldi. 510 geldi.
Rosa is my name, botany's my game.
İki tane atlıyoruz. Evet, şimdi iyiymiş doğdu. O neydi ne? O. Şimdi burada bir şey var mı? Küçük kutu varmış. Onu da açarız. İçinden karakter çıkartır. Hadi ben buna kıyamadım, gelelim. Evet kankalar, kıyamadık. Geldik. O küçük kutuyu alacağım ben. Kıyamadım vallahi, ne yapar? Hemen 6. veya 5. olmam lazım. Sonra gaz olacağım zaten. Yani kupa umurumda değil. O karakter çıkacak illa. Yani zaten babamın video çekerken kasarız kutu. O yüzden kasarız kutu, yani kasarız değil. Ben öyle konuşayım. Öyle şuradaki kart kaldı. Hemencecik götür. Alkış bana, alkış. Tekrar oynaya basın hemen.
Time to take care
Hızlı elinden ben adamı hasta etmem valla.